Trendyol'un tanımı. Trendyol kendi bünyesinde birden fazla satıcı bulunduran, bu satıcıların her birine de iş ortağı adını verdiğim insanların platformda açmış olduğu mağazalarda kendilerine ait markalarıyla veya da farklı markalarla yükledikleri ürünleri satıştan sonra Trendyol aracılığıyla müşteriye gönderiyorlar. Burada sadece Trendyol yani yüklenici veya da işte güven noktasında müşterinin güven duyduğu bir platform. Trendyol kendisi de tabii ki iyi satılan, satış trendi yüksek ürünlerin üretimini yaptırıyor. Kendi adına da satıyor. Ama bunun dışında da bir sürü satıcı var. Müşterilerimiz Trendyol'u sadece tek bir satıcı sanıyor. Öyle bir şey yok yani arkadaşlar.